Evet arkadaşlar, şimdi cikleyi çekip soğuk olduğu için böyle çalıştırdık. Şu akünün değerine bak da. Kaç? Ha?
12.4.
Tunçgil de gidiyor mu? Ne yapıyor? Al sen şu şemsiyeyi.
Yağmıyordu aslında ama.
Daha benzin koyacağım jeneratöre ha.
Filtrenin içine pislik birikmiş bak.
Öyle mi? Poşet uçmasın.
Uçmaz bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bu iki zamanlı olduğu için yağını benzine karıştırıyoruz. O yüzden benzinin rengi yağın rengini aldı. İki zamanlı motor yağı kullanıyoruz. Benzinin içine katıyoruz. 1 litrede 35 cc. Şu anda süzdük. Yani yakıtı da bayağı az yakıyor. 6,5 saatte 2 litre falan yakıyor. Buraya koyalım. Şurada benzin açtık. Ciklesi, düğmesi.
Evet arkadaşlar, şimdi cikleyi çekip soğuk olduğu için böyle çalıştırdık. Şimdi biraz şöyle şu içeriden şeyi ayarlayalım da. Şimdi arkadaşlar şu içeriden invertörü kapatacağız. Evet, şurada invertör var arkadaşlar bizim. İnvertörden çektik şimdi fişi. Normal jeneratörün direkt elektriği verdiği şu fişe taktık. Şimdi içeriye 220 vereceğiz. Şuradan da içeri baksana abi. Gelmiş mi elektrik? Ver şemsiyeyi bana.
Evet.
Kaç olmuş şeye bak.
12.05.
12.5.
Hı hı.
Daha aküyü bağlamadık tabii daha. Fişi taksana şarj cihazını.
Evet, tamam.
Ver fiş bana, şeyi bana. Kamerayı bana ver.
Şöyle.
Şarj cihazını koyacağımın önüne az önce dünkü gibi. Açtı mı?
Evet. Açtı açtı. Şöyle.
Şimdi kaç gösteriyor? Değere bak.
12.7.
Tamam, şimdi akü dolmaya başladı işte.
Evet.
Sendeyiz.
Evet arkadaşlar, şimdi jeneratörümüzü kurduk ve karavanın ben şu anda bu köşesindeyim. Bakın. Şu an buradan hiçbir şekilde jeneratörün sesi duyulmuyor. Şimdi yaklaşıyoruz. En son üstüne yine böyle bir su geçirmeyen branda gerdim. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi bu iki zamanlı 1 kV'lık bir jeneratör. Biraz önce de söylediğim gibi kurarken benziniyle yağını aynı depoya koyuyorsunuz. 4 zamanlarda ayrı. Benzin ayrı, yağ ayrı konuyor. Biraz önce şu dolabın içinden de bizim invertörden fişi çıkarttık. Direkt jeneratörü taktığımız o fişin arka tarafından da karavanın içine direkt 220 olarak verdik. Yani kamp alanlarına gittiğimizde oradan 220 giriş yapıyorduk. Şimdi jeneratörden direkt 220 alıp direkt karavanın içine verdik. Ve bunun karşısında da şeyi bağladık. Akü şarj cihazımızı. Şu anda hem akülerimiz şarj oluyor hem de Webastomuz çalışıyor, buzdolabı çalışıyor. Şu anda şöyle alanda göstereyim size. Şimdi şu şekilde karavanlar. Biz burayı daha önce size çekmiştik. Yani aküleri evde şarj ettiğimiz videomuzdan bir önceki videoydu. Evet arkadaşlar, şimdi girelim. 220'den şarj cihazını bağlayınca bakalım akülere direkt bağlı olan o dijital gösterge vardı. O şimdi 220'den enerjiyi aldığında, yani şarj cihazından enerjiyi aldığında bakalım o değer kaç olmuş. Şimdi karavanımıza girelim, ona bakalım.
Evet, şu an şarj cihazımız şu şekilde bağlı. İşte gördüğünüz gibi şu anda 13.1. Yani biraz önce 12.3'tü. 13.1 olarak şu an dijitale jeneratörün verdiği enerjiyi aktardığını görüyorsunuz. Şimdi biz biraz da karavanımızın diğer ihtiyaçlarını giderelim. Tabii ki diğer yağmurlu günlere göre biraz daha soğuk bugün. Civardaki dağlara komple kar yağdığından dolayı o kar soğuğu burada hissediliyor. Şimdi biz şu geçtiğimiz yağmurlu günlerde güneş görmediğimizden dolayı fazla enerji tüketmemek için karavanın içinde de tabii yağmurda dışarı çıkamıyoruz. Hep karavandayız. Akşamları yağmurun yağışını izlerken biz fazla elektrik harcamamak için akülerimizden şöyle bir ürün sipariş ettik. Bunu sizinle paylaşalım. Küçük bir cihaz ama hem beyaz hem sarı modda, hem daha parlak hem daha sönük. Aynı zamanda da ucunda led bir lambası var. Orada ayrıyeten böyle el feneri gibi görev yapıyor. Arkasında çok güçlü iki mıknatısı var. İşte şu şekilde mesela şuradaki perdemizin demirine takıp koyabiliyoruz. Bu şekilde de oturabiliyoruz. Hatta size onu göstereyim. Işığını gösterelim. Beraber ışığını görelim hatta. Açsana Zeynep, şeyi kapatsana. Bakın bu beyaz modu. Yani bayağı da aydınlatıyor. Değil mi?
Evet, güzel.
Bu sarı mod.
Bu daha güzel. <laughs>
Ondan sonra bu da sarı ile beyaz karışımı. Farklı bir modu.
Evet.
Bu da dediğim size el feneri gibi.
Uyku modu.
Yok. El feneri gibi kullanacağınız bayağı da güçlü bir ışığı var yani. Bu şekilde de modları var. Yine onun. Aynı zamanda da arkasında iki tane, yaksana ışığı.
Evet arkadaşlar, arkasında da iki tane mıknatısı var bunun. Hatta şöyle buzdolabında deneyelim. Bakın burada da duruyor böyle. Koyduğumuz zaman. Küçük mıknatısı var ama bayağı da güçlü. İşte yağmurlu günlerde güneş görmediğimizde jeneratörümüz var şimdi gerçi ama jeneratörümüz olsa da en azından yağmurlu ve fırtınalı havalarda her zaman jeneratörü çalıştıramadığımızda işte led lamba ama fazla harcamasa da en azından biz diyoruz ki daha fazla enerji harcamayalım. Bunu da güneşli günlerde dolduruyoruz. Toplamda 11 saat falan hiç söndürmeksizin ışık veriyor bize. Bu da işte akşamları bizim karavandaki elektrik ihtiyacımızı, yani daha doğrusu aydınlatma ihtiyacımızı karşılıyor. Sizinle bunu da paylaşayım dedim. Hatta bunun açıklamalarda ben model ve markasını da yazarım. Oradan takip edip sitesinden de sipariş edebilirsiniz. Bunu da sizle paylaşayım dedim. Biz de bir çay keyfi yapıyoruz yemekten sonra. Aklımıza geldi. Bizi izleyen bir karavancı dostumuz varsa en azından ona böyle bir şeyi paylaşalım, faydası olsun dedik. Çok da küçük bir şey. Çok fazla yer de kaplamıyor. Cuma günü de buradan zaten günümüz doluyor. 15 gün süreç vardı. Biz buradan çıktıktan sonra daha farklı bir yerde tekrar sizinle görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Yarın çamaşır gününde görüşmek üzere.
Çok fazla var mı? Çamaşır? Çok fazla çamaşır var mı?
Var var. Oraya bağlı, evet. Ya şu kuşlar var ya.
Şunu yere değecek çamaşır olur herhalde, değil mi? Kolları değer belki yere. Gerçi bunlar da bizim şeyin, antenin değilmiş.
Birazdan bitmiştir diyecektim de.
Kısaları bu tarafa asta, kolları o tarafa assana.
Ya şunlar hemen kuruyor ya. Şimdi ilk onları yıkadım. Şimdi onları bekleyemem. Şey olsun.
İyi tamam hadi. Biraz çekelim mi şuraya? Tam altına kaldın ha. İpin altına denk geldi. Şimdi ben merdiveni açarken biraz yere doğru tut. Ondan sonra merdiveni açıp koyduktan sonra çıkarken yavaş yavaş kaldırırsın.
Sesimiz çekmiyor değil mi?
Seninkini çekmez. Yok, seninkini de alır, benimkini de alır.
Şu an çekiyor mu? Alıyor mu?
Şu an alıyor şu an.
Ama bir sakınca yok değil mi konuşmamız?
Onu ben keseceğim.
Tamam.
Onu ben keseceğim. De. Şunu çekeyim.
Evet arkadaşlar, panellerin durumu bu işte. 2 günlük yağmurda hem çamur hem de su birikintisi. Bunlar tabi güneşin akülerimizi doldurmasında biraz olumsuz etken. O yüzden bunları böyle her yağmur yağışında falan zaman zaman temizlemek gerekiyor. Şu anda ıslak nemli bir bezle böyle silip bunu temizleyeceğiz. Şu zaten çamur yoktu. Sadece su birikmişti onun üstünde. Bunu normal suyunu çektik. Ama şu üçüncü panel öbür taraftan çıkacağız şimdi. Bunu daha verimli ve düzgün alabilmemiz için panellerimizi de temizledik. Artık gün boyu bir de karavanımıza su dolduracağız. Su doldurduktan sonra karavanla ilgili işimiz, yani dış işleri bitiyor. Bundan sonrası Zeynep Hanım'da yemek kahvaltı sırası. Evet arkadaşlar, şimdi bir de suyumuzu doldururuz. İşimiz bitti şimdilik. Kendinize iyi bakın. İnşallah karavancıysanız illaki bir kamp alanında yine denk geleceğiz. Karavancı değil yeni başlayacaksanız sormak istediğiniz, kafanıza takılan, bilgi istediğiniz, anladığımız her şeyi sizinle paylaşmak isteriz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bize abone olmayı, bir küçük
Yorum atmayı.
emoji, bir küçük merhaba bile yazsanız yeter. Yorum yapmayı, iyi kötü her şekilde yoruma açığız. Her zamanki dediğim gibi saygı çerçevesi içerisindeki bütün eleştirilere de açığız. Aynı zamanda küçük bir beğeniyle like atmayı unutmayın. Tekrar abone olmayı, Instagram ve YouTube sayfamızda abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.